Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bu videoda sizlere daha önce ödenmeyen ek dersler, sehven ödenmeyen ek dersler nasıl ödenir? Önceki aylarda unuttuğumuz ek dersi bu aya nasıl ekleriz? Onu anlatacağım. Bunun için öncelikle ek ders modülüne giriş yapıyoruz. Daha sonra sol tarafta bulunan ek ders hesaplama işlemleri menüsüne giriyoruz. Bunun altında yine ek ders hesaplama işlemleri menüsü var. Buraya tıklıyoruz. Açılan pencerede personeli seçiyoruz ve listele butonuna basıyoruz. Daha sonra ek ders ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede geçmiş dönem ek dersi mi? Buraya tik atıyoruz. Yani burayı işaretliyoruz. Ek ders tipini seçiyoruz. Hangi ek dersi ödemedik onu seçiyoruz. Örneğin önceki ayda sınav görevini unuttuğumuz personel için sınav görevini seçiyoruz. Daha sonra tarihi seçiyoruz. Hangi güne eklenecek? Örneğin on Mart'a ekleyelim. Kaç saat? beş saat diyelim. Açıklama kısmına da örneğin sıfır dört sıfır iki iki bin yirmi beş tarihinde sehven ödenmeyen sorumluluk sınavı görevi dedik ve ekle butonuna bastığımızda bakın on Mart'a beş saat geçmiş dönem ek dersi diye önceki ayda ödemediğimiz ek dersi eklemiş olduk. Bunu tekrar silmek için sağa tıklıyoruz ve sil diyoruz. En altta bakın sile tıkladığımızda seçilen kayıt silinecektir. Devam etmek istiyor musunuz? Evet'e tıkladığımızda bu ek dersi tekrar silmiş olduk. Evet, önceki ayda ödemeyi unuttuğumuz ya da sehven ödemediğimiz bir ek dersi bu şekilde bulunan ayda ödeyebiliyoruz.